Eğer bana yardım etmezlerse aşağı atacağım kendimi. Ben ağlayacağım abla. Banyo yapamıyorum. Binlerce engelimiz var. Otogarda kalıyorum. Hırsızlık mı yapayım? Valimden şunu istiyorum. Yemek param yok. Adam öldüreyim. Hiçbir şeyim yok. Engelliyim. Ben TC vatandaşı değil miyim? Şu an cebimde kuruşum yok. 2024 sene dışarı. Açılmazsa burada çok kişi intihar edecek. Adım?
Evet, Haber S ekibi olarak siz mağduriyetim var dediniz. Bize hemen kısaca bahsedebilir misiniz? Neler yaşadınız?
Benim adım ismim İlhami Balcı. Annem babam Samsun'da Boyabat'ta. Doğduğum yer burası. Kaymakam bey de tanır beni. Belediye sosyal hizmetlerdeki abilerimiz, ablalarımız beni tanır. Ben tek valimden şunu istiyorum. Ne olur rica ediyorum. Binlerce engelimiz var. Sokaklarda mağdur. Ben ne yapayım? 57 yaşındayım. Hırsızlık mı yapayım? Adam mı öldüreyim? Ne yapacağımı şaşırdım. Sizden rica ediyorum Vali Bey. Allah aşkına Allah'ını seviyorsun. Rehabilitasyon merkezine. Yaşlılar yurdunu açın.
Şu an nerede kalıyorsunuz?
Ben otogarda kalıyorum. 140. peronda kalıyorum. Balıkesir büfesi bana bakıyor. Çayımı yemeğimi veriyor ama gücüme gidiyor. Gerçekten gücüme gidiyor. Şu an diyeceksin yemek param var mı? Yok. Yemek param yok. Hiçbir şeyim yok. Direkt 140. perona gel. Birinci oturaklarda, ikinci oturaklarda beni bulsun. Satıp çantam sarı renkte. Beni burada bulursun anın. Yeşil eşofmanım var. Çek abi çek. Ha bak. Engelliyim. Engelli maaşım daha bağlanmadı. Ben uyuşturucu madde kullanmıyorum, hap kullanmıyorum, içki kullanmıyorum. Benim ne günahım var? Ben TC vatandaşı değil miyim? Ben neredeyse ağlayacağım abla. Düşünüyorum. Eğer bana yardım etmezlerse aşağı atacağım kendimi. Bak bunu emin olun Vali Bey. Atacağım kendimi aşağı. Buraya kadar geldim. Son noktaya geldim.
Ne zamandan beri otogarda kalıyorsunuz?
Geçtiğimiz Ocak ayından ben.
O zamandan beri herhangi bir çözüm olmadı mı?
Gidiyorum diyorum ki maaş ne zaman bana gerekçe diyorlar ki evde diyesin, evin yok diyorlar. Bana maaş bağlamıyorlar. Az da olsa benim maaşım olsa, yanlış anlamayın, 9 bin lira, 10 bin lira maaşım olsa yeter de artar. Ha benim evim olsa eşek gibi çalışırım. Evimin kirasını da yaparım. Gider soğan satar, gider domates satarım. Ama gerçekten şunu diyorum, şu an cebimde kuruşum yok. Onun bunun yardımını geçiniyorum. Vali Bey'e tekrar söylüyorum. Yaşlar yurdu açın. Açılmazsa burada çok kişi intihar edecek. Çok kişi kendini bırakacak aşağı. Buna emin olun yani. 2024 sene dışarıdayım. Yani diyeceksiniz ki ne yiyorsun? Gelin buyurun hep beraber gidelim. Diye göreceksin. Dairesi mi? Bana küçük bir gecekondu verseler. Yani ben çalışmak istiyorum. Burada gezmek istemiyorum. Balıkesir otogarındayım, 140. perondayım. Halimi göreceksiniz. Çantamda temiz elbiselerim var, giyemiyorum. Banyo yapamıyorum. Ama Vali Bey'ime tekrar sesleniyorum. Ne olur yaşlar yurdunu açın. Feride Saraçoğlu Bakım Merkezi, Yaşlar Bakım Merkezi. Şimdi yeni adı Çınar. Vali Bey'e tekrar sesleniyorum. Ne olur Feride Saraçoğlu huzur evini açın. Bak o kadar binlerce mağdur insan var.